Gülümseyen yüz ifadenizden öyle görünüyor ki evde her şey yolunda. Ne kadar mutlu olduğumu bilemezsiniz. Size göre bebeğiniz son derece zahmetsiz ve çok mutlu. Ancak sanmayın ki bu beceri yalnızca ona ait. Bence bu durumu evde siz gayet güzel bir şekilde ele almışsınız. Karşımda çok rahat bir anne görüyorum. Belki de ilk bebeğiniz değil. Başarınızın önemli bir kısmının bebeğinizin burnundan rahatça nefes alıp vermesinden kaynaklandığını çok iyi biliyorsunuz. Bu şekliyle o gayet güzel emiyor ve rahatça uyuyor. Bu durumun uzantısında herhangi bir şey değiştirmenizi istemiyorum. Aynen devam. Ancak eğer kendinize hiç zaman ayıramıyorsanız bunu iyileştirmenizde büyük fayda var. Benim size tavsiyem her 24 saatte en az 1 saat size ait olmalı. İster arkadaşlarınızla muhabbet edin, ister eşinizin elinden tutup birlikte sinemaya gidin. Ancak mutlaka ve mutlaka kendinize zaman ayırın. Yani hedef evdeki güzel halin devamını sağlamak için kendi ruh halinizi ve enerjinizi korumak olmalı. Unutmayın ki evdeki kaptan sizsiniz. Bebeğiniz ve evdekiler sizin yönlendirmeniz için gözlerinizin içine bakıyor.